Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakmak istiyorum. Ocak ayına niyet alıyorum sevgili dostlar. Evet, videomu başlatmadan önce şöyle sizler için üzerlik otu, defne yaprağı ile birlikte tütsüledim. Üzerinizdeki ağırlıkları, nazarları alması adına, kötü enerjileri göndermek adına aynı zamanda dualarımı da okudum sevgili dostlarım. Kabul edin lütfen diyorum ve sizler için su falı açılıma başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ee, şimdi uzun süredir bir tedirgin olduğunuz bir şey var sanki. Bir başlangıç için, yeni bir başlangıç için belki tedirgin oluyor olabilirsiniz. Bu tedirginliğinizi atacaksınız. Yeni adım attığınız bir şey var, bir yer var, bir kalabalıklara girdiğinizi görüyorum. Hayırlı ve güzel görünüyor Allah'ın izniyle. E, kaygılarınızdan, korkularınızdan arının, gayet güzel, gayet ferah olduğunu görebiliyorum. Sevgili balık burcu arkadaşlarım, uzun süredir içinize kapanmış olabilirsiniz. E, belki çok böyle hani insanlarla iletişimde olmak istemiyor olabilirsiniz. Olur ya, insan zaman zaman dönem dönem böyle sıkıntıda hissedebiliyor. İçine kapanabiliyor, yalnız kalmak isteyebiliyor. Aslında bu şey şundan, yani sizin üzerinizdeki yaşadığınız olayların etkisinden arkadaşlar. Güveniniz kırılmış. Yakın bir süreçte büyük ihtimalle bir hayal kırıklığı yaşamışsınız, bir kayıp yaşamışsınız. Bundan kaynaklı olarak içinize kapandığınız bir süreçtesiniz. Fakat artık dediğim gibi yavaş yavaş e, bu durum geçiyor, değişiyor. Hatta çoğu balık burcu arkadaşım için ilk başta söylediğim gibi yeni bir adım attığınızı, e, böyle kalabalık bir yere girdiğinizi, belki yeni bir iş başlangıcı yapıyorsunuz, böyle bir şey de olabilir. Şehir değiştiriyor olabilirsiniz. Bir farklılık var hayatınızda ve bu farklılık güzel gelecek, iyi gelecek sizlere sevgili dostlarım. Evet. Çok fedakarlıklar yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Çocuğu olan arkadaşlarım, çocuklarınız için, torunlarınız için, kardeşleriniz için, bakın ailede kim varsa, kan bağınız kim varsa, eşiniz için, sadece kan bağınız değil, ailenizdeki herkes. O kadar çok fedakarlık yapıyorsunuz ki sizin taşıdığınız yüklerin birazını, sadece bir kısmını yanınızdaki insanlar alsa gerçekten birazcık ferahlayacaksınız. Ama kimse farkında değil. İyilik yaparken arkadaşlar, fedakarlık yaparken karşımızdaki insan onu bir süre sonra bizim görevimizmiş gibi algılamaya başlar. Bunu yaşıyorsunuz. Sizin yaptığınız iyilikler, fedakarlıklar Sevdiğiniz insan için, sevdiğiniz insanlar için yaptığınız bütün fedakarlıklar sanki görevinizmiş gibi artık algılanıyor, fark edilmiyor. Sizin e, emekleriniz zaman zaman gözle görünmüyor sevgili dostlarım. Kızıyorsunuz, belki kırgınsınız ama her şeye rağmen devam ediyorsunuz fedakarlıklarınıza. Yüreğinize, kalbinize bazen böyle e, söz geçirmeye çalışıyorsunuz. Evet, tabii ki insan e, fedakarlık karşılığında hani bir şey beklemeyebilirsiniz. Adı fedakarlıktır ama bir şeylerin görünmesini istersiniz. İşte bunun görünmesiyle ilgili e, şöyle bir şey olacak. Ocak ayı içerisinde biraz daha fark ettireceksiniz. Çünkü elinizi çekeceksiniz bazı şeylerden. Bazı şeyleri yapmayacaksınız. Yapmadığınızda neler olduğunu veya işte o fedakarlıklarda bulunmadığınızda nelerin değiştiğini ve değişebileceğini etrafınızdaki insanlara böyle ufacık bir gösterecek gibisiniz. Ee, bu da ufak ufak toparlanma yapacak gibi görünüyor ee, sevdiklerinizle aranızda. Ee, böyle bir durum görüyorum açıkçası balık burcu arkadaşlarım. Ee, bir de küs olduğunuz birisi mi var arkadaşlar? Küslük yaptığınız, kırıldığınız bir insan. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu insan sanki bir odanın etrafında böyle içinde pardon dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Nasıl özür dilerim diye bir e, düşünce içerisinde. Çünkü çok netsiniz. Bu netliğinizi de biliyor. Belki bir haber gönderdi, bir aracı göndermiş olabilir. Veya küçük bir adımını görmüş olabilirsiniz. Hiç tepki vermemiş olabilirsiniz. Sizin hiç tepki vermemeniz üzerine bu insan biraz kaygılanmış. Demek ki beni affetmeyecek. Ee, ben kendimi affettiremeyecek miyim diye böyle bir çıkış arıyor açıkçası. Biraz tedirgin. Ee, Ocak ayı içerisinde tekrar bu kişinin bir adımı olabilir size. Ee, bunda biraz daha böyle ılımlı belki karşılayacaksınız onu. Çok hemen affetmeyebilirsiniz ama bütün kapıları da kapatmayacaksınız, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten pişmanlığını göreceksiniz, bileceksiniz, fark edeceksiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir barışma yavaş yavaş olabilir. Belki hani birdenbire değil, birdenbire ilişkiniz eskisi gibi olmayabilir. Birdenbire her şey işte toz pembe olmayabilir ama yavaş yavaş bir e, barışma sağlanacak diyorum aranızda arkadaşlarım.
Sevgili Balık Burcu, işinizle ilgili büyük hedefleriniz ve büyük hayalleriniz var. Büyük ihtimalle bu yıl içerisinde bazı dönemleri bekliyorsunuz adımlar atmak için. Bunlardan bir tanesi de Ocak ayı. Ocak ayı içerisinde atacağınız bir adım var. İş ve kariyerle ilgili atacağınız bir adım bu. Maddi anlamda çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız bir kere. Atacağınız her adımda şans sizinle olacak. O şansı hissedeceksiniz. Maddi bolluk bereketi inşallah hayatınızda hissedeceksiniz. Bir takım sıkıntılarınızdan, borçlarınızdan, işte alacak verecek konuları açıkçası gündeme gelebilir. Bunlardan borçlarınız varsa kurtulacaksınız veya bunları ödemek adına bir takım planlamalar yapacaksınız. Ve çok akıllı, mantıklı adımlar attığınızı görüyorum. Sizin e, sayenizde, yani tabii ki Allah'ın izni ama daha sonra da sizin çabalarınız ve emeklerinizle e, haneniz içerisinde bir ferahlama olacak. Maddi, manevi bir ferahlama olacak arkadaşlar. Yine siz yapacaksınız. Yani hani dedim ya başta, hep fedakar olan sizsiniz, hep e, sorumlulukları sırtında taşıyan sizsiniz. E, işte yine aynı şekilde e, Ocak ayı içerisinde de böyle bir ferahlama olacak hane içerisinde. Bu arada uzak bir yerden, uzak bir haneden birazcık haber, yani şöyle söyleyeyim, birazcık tedirgin bir haber beklediğinizi görüyorum. Ne oldu, ne bitti, acaba bir sıkıntı oldu mu veya nasıl bir karar alındı gibi e, bir e, beklenti içerisindesiniz, haber bekliyorsunuz. O haberi de alacaksınız sevgili dostlarım diyorum ve falımı sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.